Eşin yani yatak odasından seninle cinsellikten hava soğuk diye mi kaçıyor?
Yapmak
Yani olsa da olur, olmasa da olur.
ama ha, şey basit yapmayı seviyordu. Sonra sonra böyle şey yaptı.
Öyle miydi? Hayır hayır, eşin yani hep olsa da olur, olmasa da olur muydu?
Evet. He, yani şey bitmeye kalktı herhalde diyorum erkek gücü.
Merhaba, Instagram DM'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Karma Karışık. Karışmış. Karman çorman olmuş. Kafası karışmış. Ne yapacağını bilmiyor. Şimdi öğreneceğiz. Niye? Ne olmuş? Bakalım. İnşallah Allah çözülebilen dertler versin. Dertlerimiz.
Efendim.
Merhaba, Rumuz Karma Karışık'la mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Efendim, evet, benimle görüşüyorsunuz. Merhabalar.
Peki, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Neden Rumuz karma karışık? Çok mu karıştın, çok mu karma karışık? He?
Baya baya karışık.
Hayırdır?
Küçüklükten bir küçük yaşta başladım hayata diyelim. O yüzden böyle her şey karıştı kaldı birbirine.
Evlilik hayatına mı, çalışma hayatına mı, nasıl?
Evlilik hayatına 17 yaşında evlendim.
Evet.
Küçük yaşta evlilik yaptım. Ondan sonra olmadı. Ayrıldım. Tekrar bir evlilik yaptım.
Ne?
Hepsi de tanımadan oldu.
Dur dur koşma, dur kız dur, yavaş yavaş. 17 yaşında neden bu kadar acele ettin?
Ya ben küçük bir yerde yaşıyorum. Bu benim zamanımda öyleydi. Ben şu an 40 yaşındayım.
Anladım, 17 yaşında evlenmek normaldi sizin yörede yani.
Evet, çok yani 15-16 bile vardı yani.
Anladım. İlk evliliğin ne kadar sürdü?
4-4,5 yıl falan sürdü. Çocuğum olmadı o evliliğimde.
Evet.
Yani onun olmuyormuş. O biliyormuş ama bana söylemedi.
Evet.
Yalan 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 söyleyerek bir evlilik.
Anladım.
Sonradan ben öğrendim olmadığını, kendinden olmadığını.
Anladım.
Kabul etmedim.
Ayrıldın.
Evet ayrıldım. Sonra tekrar geldim hemen. Buralar küçük işte laf küf olur, dedikodu olur diye tekrar bir evlilik yaptırdı ailem. Hep kendim, hani kendim karar verme şeyinde değilim.
Hı hı.
Gene küçük bir evlilik yaptım.
Yani ailen seçiyor, ailen buluyor.
Aynen. Annem babalar da şey düşünüyorsun. Hani sen cahil küçüksün, anne baba bilir.
Ha.
Nasıl olsa sen şey yapayım diye düşünüyorsun.
Ha.
Kabul ettik tekrar gene tanımadan etmeden bir evlilik. Bu sefer işte eşim de o da çok böyle problemli bir çocukluk yaşamış. Onun da babası terk etmiş gitmiş. Sorunlu, öfke kontrolü olan yani bayağı bir problemli bir insandı.
Evet.
Hep ailem şey dedi, biz onu şey yaparız. Sen sevginle şey yaparsın. Biraz benim ailemin maddi durumu iyiydi. Biz onu şey yaparız.
Evlenince değişir dediler yani.
Aynen öyle.
Hı.
Ama o işte çok en az bir 50 defa ayrılıp birleşmiş. Şu an 16-17 yıllık evli işte.
Evet.
Bayağı bir sorunlar yaşadık, çok yaşadık. Eşim çok öfke kontrolünden dolayı problemler, problemler. Bir ayrılmaya kalksak buralar dediğim gibi hep şeyinden olmuyor işte. O kötü de bu da mı kötü derlerdi. Tekrar bir evliliğe devam.
Hı hı.
Devam ettirmek zorunda. Hani bir mecburiyet. Sonra çocuk zaten çocuğum oldu.
Evet. Allah bağışlasın.
Çocuk olunca işte bir de torun sevgisi olunca ailem sanki o çocuk yaptı diye sanki onu bir veliaht gibi düşündüler. Onu daha çok böyle şey yaptılar.
Hı hı.
Sonra ikinci çocuktan sonra sorunları hani sorunları göz ardı ediyorsun ama bir yere kadar ediyorsun. E şimdi bu sefer gazino ortamları,
O sorunlar, öfke kontrolü vesaire, öfke problemi vesaire bunlar devam ediyor ama yani.
kazinolar, işte kumar, gece hayatları, kumar hayatı. Onları şey yapmadık artık ondan sonra ayrıl birleş. Hep söz veriyor tekrar barış tekrar ayrıl. Çocuklar büyüdü artık bu sefer dedim ben ayrılacağım. Annem kendisi ev verdi. Hani arabamızı verdi.
Hı hı. Hı hı.
Gene öyleyken şey yapamıyorduk. Bu sefer ben şey yapmaya başladım hani ailemin iş yeri vardı. İş yerlerinde çalışıyordum.
Evet.
Kendi yazları çalışıyordum. O zaman yazın harçlığımı biriktiriyordum. Kendim hani madden ona da yüküm yoktu.
Evet.
Sonra dedim ben aileme ben ayrılacağım, devam edemeyeceğim. Çocuklar büyüdü. Sürekli babasının şeylerini biraz ağzı da şeydi böyle öfke kontrolünden dolayı ağzından çıkanı falan duymuyordu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani söylediğini bilmiyordu. Ayrılacağım dedim. Tekrar ayrıldım. Kendim istedim. Onlar da artık şey yaptılar. Eskiden bir boşanmıştık, resmi nikahımız yoktu. 4-5 yıldır resmi nikahsız yaşıyorduk. Ben güvenmediğim için resmi nikah yapmamıştım.
Evet.
Ondan sonra işte tekrar ayrıldım. Bu sefer de çocukların sorunları. Onlar da ergenliğin verdiği şey. Baba da arayıp sormadı.
Hı hı.
Çocuklar da psikolojikmen şeye girdi. Bir hani bir depresyon, niye babamız arayıp sormuyor diye. Hiç arayıp sormadı. 9 ay ayrı kaldık. 9 ay boyunca aramadı. Ben haber gönderiyordum. Arasın, sorsun, ilgilensin diye. Kabul etmiyordu.
Hı hı. Evet.
Beni cezalandırıyordu. Diyordu ki onun cezası annesi. Ben nafaka davası falan açtım. Açtım diye daha çok pişman oldum ona.
Çocukla anne baba cezalandırılır mı hiç?
İşte yaptı. Sonra tekrar dedim ki ben barışayım bari. Sonra hatta beni buralar küçük ya dediğim gibi istemeye başladılar evlen diye. Öbür taraf arayıp sormayı dedim bari evleneyim. Hani şey yapmayayım. Böyle burada nasıl anlatayım?
Yani ayrıldığın eşinle mi tekrar evlenmeye karar verdin?
Burada, yok yok, başkasıyla evlenmeye karar verdim.
Anladım. Hı hı.
Ondan sonra şey yapayım, konuştuk anlaştık falan. O yurt dışındaydı. Bu sefer de ona cesaret edemedim.
Evet.
Sonra oraya giderim, çocuklar sudan çıkmış balığa döner. Düzeni tutturamaz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra şey yapamam. Sonra eşim zor, ben aradım artık onu. Dedim ki barışalım, çocuklar var.
Ben dedim şey yapamayacağım. Burada kalsam burada durdurmayacaklar.
Evet.
Burada da dul kalmak zor. Sonra işte zaten evliliğimizde böyle dedim ya, böyle şey bir eşim değildi. Eşim böyle bana çok düşkün yani bana aslında eşim kadınlara düşkün bir kadın değil ama böyle şey kadınlarla muhabbet etmeyi, onlarla vakit geçirmeyi seven bir tipti.
Ha. Nasıl kadınlarla anlamadım.
Hani böyle nasıl anlatayım? Ha, yani illa bu iş cinsellik anlamında değil ama onlarla laubali olmayı şeyi seviyordu.
Yani karşı cinsle laubali olmayı seviyor.
Heh, böyle o muhabbetler, o ortamlar, hani o ilişkili ortamlar falan onlardan hoşlandığı için gidiyordu.
Hı. Hı hı.
Yani bu illa şey yapmak açısından değil.
Hı hı.
Hani illa beni aldatıyor manasında ama öyle ortamları seviyordu. Eskilerden o öyle oralarda çalışmış. Daha önceleri işte şey olmadan önce ilk bekarlık dönemlerinde o ortamlarda yaşadığı için o ortamlardan zevk alıyordu.
Evet.
Sonra o hayat zaten evlilik problemimizin çıkma sebepleri oldu. O ortamlardan kopup evlilik hayatına adapte olamadı. Bir de sorun anne baba ayrılmış, onun da babaları bırakıp gitmiş falan böyle yapayan, yalnız yaşayan bir insandı.
Hı hı.
Böyle evlilik hayatı, ev hayatı baskı geldi ona.
Hı hı. Ağır geldi sorumluluk almak.
Ondan sonra ağır geldi. Ben madden ona çok bir yükümüz yoktu zaten. Şu an bile öyle. Ailem %50 sürekli yardım ediyor.
Siz barıştınız sonra galiba, değil mi?
Ev verdiler, araba verdiler. Efendim?
Barıştınız mı sonra?
Barıştık. Ben ısrar ettim. Dedim ki artık çocuklar şey yapsın. Belki şey yapmış, o da akmış durulmuştur hesabı diye düşündüm.
Tamam. Tamam.
Çocukları şey yapınca çocuklarımı da cesaret edemedim. Hani öbür kişi nasıl olur, şey olur, tamam kabul eder.
Hı hı. Hı hı.
Orada yabancı şey, madden çok iyi durumu falan ama.
Barıştınız, ne oldu sonra?
Sonra barıştık. Ben çok, çok özgür. Onun dediklerini yapmaya başladım. O istemiş, demiştik evden dışarı çıkmayacaksın. Kimseyle görüşmeyeceksin. Mesafeli duracaksın. Tamam dedim ben. Yeter ki çocukların ilgilen, düzgün şey yap. Sen de dedim o ortamlardan uzak dur. Tamam. Zaten pandemi girdi ya.
Evet.
Pandemi hadi dedim, pandemiden de mecburiyetten de gidemedi. İyi oldu.
Evet.
İyi yasak yasak üstüne gelince iyi oldu falan. Bu sefer işimde bir şeylik var.
Ne?
Soğukluk.
Ne soğukluğu?
Yani şey okuyor böyle hani tamam evlilik hayatında yok ama normal hani arkadaş gibiyiz evde. Ye iç yat ama akşam bir şey yok.
Yatak odanız mı yok?
Yok, tamamen bitirdi.
Yani eşinle barıştıktan sonra barıştınız, bu sefer yatak odanız mı bitti?
Barıştık ilk birkaç ay ama ilk birkaç ay iyi gibiydi. Ve birkaç ay iyi oldu.
Ha,
Sonradan tamamen bitirdi.
bitti. Ayrı ayrı mı yatıyorsunuz?
Yo, ben ona kalsa yatacak ama ben istemediğim için çocuklar ortamı görmesin. Hani böyle bir durum olmasın.
Hı hı.
Evim dar zaten. Salonda yatınca
Neden istemiyormuş, sordun mu?
sordum. Şey diyor şimdi bana, havalar soğuk. Kışın hasta olursun, bırak. Espriyi vurduruyorum ben. Hani niye böyle bir şey mi var falan.
Ha.
Yo diyor, illa olmak zorunda mı diyor. İlla olmasın. Havalar soğuk bilmem ne. Böyle şeyler bahsediyor.
Eşin yani yatak odasından seninle cinsellikten hava soğuk diye mi kaçıyor?
Yapma. Hava soğuk diyor. Ne gerek var diyor şimdi diyor. Ben dışarı çıkacağım diyor. Hasta olamayacağım diyor. Ne bileyim böyle alttan puftan sebeplerden.
Ha. Ha, yıkanırsa hasta mı olurmuş?
Hani dışarı çıkacağım diyor. Şimdi de duş alamayacağım diyor. Hasta olurum diyor. Hem de hava soğuk ne gerek var diyor.
Ha.
Of boş ver diyor, şimdi duş alacaksın falan. Böyle bir oftan poftan sebeplerden sebepler buluyor. Ben de diyorum ki sorunun varsa diyorum git bir doktora.
Ha ha.
Hani yani sanki ben şey durumuna sokuyor beni.
Evet.
Şey bir kadınmışım gibi. Aslında alakası yok. Bu böyle sürekli istek arzu içinde değilim.
Ya öyle şey bir kadın şey bir erkek yok ha. Bunu kafamıza koyalım artık yani.
Ama beni o duruma sokuyor, o psikolojiye sokuyor. Suçlu oluyorum bu sefer. Aa, ben o açıdan istemiyorum diyorum. Niye böylesin? Varsa bir sorun diyorum, gidelim doktora gidelim. Ya artık tıpı gidelim.
Ha ha.
Buralar küçük, hadi burada gitmedim. Büyük şehirlere gidelim.
Hı hı. Bir,
Yani bunun şeyini yapalım diyor. Ya diyor Türk erkeklerin hepsi böyle diyor. Sen zannediyorsun ben miyim? Normal bu diyor.
ya ne demezsin. Türk erkeklerin hepsi böyle diye de bütün erkeklere iftira atıyor.
Heh, sanki ben şey durumdaymışım gibi hissettiriyor beni.
Ha,
Ha böyle azgın ama benim öyle bir niyetli değilim.
anladım.
Bu vakit değil, bir paylaşım, bir vakit diyorum ben. İlla ki olup olmaması değil. Olabilir de diyorum. Bana söyle.
Ha.
Varsa bir sorun ben seni anlarım diyorum.
Kaç yaşında?
Yok onu da kabul etmiyor.
Kaç yaşında?
48.
48 yaşında. Peki daha önceleri ne sıklıkla beraber oluyordunuz?
Ya çok sık olmuyorduk zaten de bu şeylerde benim onun ilk evlilik zamanlarında normaldi. Sonra sonra şey yaptı. Zaten dedim ya sana çok böyle şey bir erkek değil, böyle cinselliğe çok düşkün bir insan değil zaten.
Ha.
Oldum olası. Ama
Yani olsa da olur, olmasa da olur.
ha, şey vakit yapmayı seviyordu. Sonra sonra böyle şey yaptı.
Öyle miydi? Hayır hayır, eşin yani hep olsa da olur, olmasa da olur muydu?
Evet. He, yani bir hani öyleydi.
Hı hı hı.
Sonra sonraları böyle oldu. İlk zamanlar öyle değildi ama. Sonra sonra böyle vakit geçirmeyi sevdi. Sonra bu şeye düştü. Herhalde diyorum ben hani bu şey bitmeye kalktı herhalde diyorum erkek gücü.
Ha
Bu kadınlara öyle öyle gitmeye başladı. Ben yokum, öyle bir durum yok diye kendini ispatlamaya mı kalktı acaba diye de düşünüyorum.
hı hı.
Ondan dolayı mı gitti diyorum böyle ortamlara.
Yani kadınlarla laubali olurken hayalinde bir şeyler mi yaşıyordu diyorsun?
Acaba öyle mi düşündü diyorum. Kendimce onu çıkarıyorum şimdi.
Hı hı.
Şimdi sonra sonra şey yaptı. Mesela şimdi benim ısrarımla şey yapıyordu. Son 3-4 ay geçti. Böyle 3-4 ay benim ısrar. Bakıyorum 2-3 ay geçiyor yok. Şimdi hepten şey yaptı. Ben de normal şey yapmıyorum. Ben çok üstüne gidersem hemen yataktan kaçıyor dışarı salona gidiyor.
Sen üstüne düşersen yataktan mı kaçıyor, evden mi kaçıyor?
Evet. Yani odayı değiştiriyor.
Odayı değiştiriyor. Yani açıkçası sen kocanla cinsellik yaşamak için kovalamaca oynuyorsun.
Uyumak istiyorum ben diyor. Evet. Aynen öyle. <laughs> Ya o anlayacağım hani bir rahatsızlığım var dese ben de anlarım yani, o kadar şey yapmıyorum ben de.
Anladım.
Hani o illa olsun diye onu direten bir kadın da değilim.
Hı hı.
Onu o duruma da sokmak istemiyorum. Üzmek istemiyorum.
Hı hı.
Rencide etmek de istemiyorum. Esprili yaklaşıyorum, güzellikle yaklaşıyorum. Hani bir şey alması açısı onu da kabul etmiyor. Ben de düşünüyorum şimdi normal mi yoksa ben mi anormalim?
Anladım. Okey.
Sizin için mi normalim?
Evet. Evet. Başka?
Madden zaten epey borca girmiş. Çok aşırı bir borcu var. Biraz borçlarına yardımcı oldu ailem. Bir kısmını ödedik.
Hı hı. Onlar düzelecek Allah'ın izniyle.
Şimdi düzelir, onlar düzelir.
Onların hepsi düzelecek.
Onları sıkıntı etmiyorum ben.
Ama şu cinsel yatak odanızla alakalı konuda ben şimdi cevap vereceğim sen telefonu kapattığında lütfen.
Ama bunun bu sorumsuz şey olarak, beni şey olarak düşünüyor. Şimdi suçlar durumunu düşünüyor. Hani deyince ben sanki
E tabii yani biliyorsun bu gibi durumlarda erkekler genellikle hep karşı tarafı suçlayarak zaman kazanmak ve konuyu kapattırmaya çalışırlar.
kendi.
Hayır yani buna asla izin vermememiz lazım. Ben şimdi gerekli cevapları vereceğim. Sen de YouTube'dan izleyeceksin.
Peki bu olmazsa hiç yani tamamen bittiğini düşünelim. O zaman benim bunu devam ettirmem mi gerekiyor, devam ettirmemem mi?
Ona da ona da cevap ona da cevap vereceğim sana.
Normal mi, ne yapmam lazım?
Öpüyorum karma karışık yanaklarından. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol inşallah. Rumuz karma karışığı dinlediniz. 17 yaşında, çok küçük yaşta önce bir 4-5 yıl süren bir evlilik yapıyor. Ayrıldıktan sonra da küçük bir yörede yaşadıkları için o yörede ailesi tarafından aman ayrı kalma, laf çıkmasın vesaire diyerek yine ailesinin bulduğu ama bulduğunda bile öfke problemi olan, işte dışarı hayatı olan vesaire, pek aslında normal koşullarda kabul etmeyecekleri ama evlenince biz sevgimizle değiştiririz inancıyla, ki yanlış bir inanç bu, yapılan bir evlilik var. O evlilikten iki tane evlat oluyor, Allah bağışlasın. Ve evlilik gitgelli, yani erkek daha çok öfke problemi yaşıyor. Ağzı bozuk anladığım kadarıyla, saygı problemi var. Ve bunun yanında da sıkıntılar, başka sıkıntılar da var. Maddi manevi sıkıntılar da var. Ve kızımız karma karışık önce bir ayrılma girişiminde bulunuyor. 9 ay kadar. O 9 ayda adam evlatlarını bile aramıyor. Güya çocukları aramamasının nedeni de karısını cezalandırmak. Hiçbir evlat annenin ve babanın cezalandırılma aracı değildir. Evlat evlattır. Bir kere çok büyük bir yanlış bu. Arkasından bakıyor karma karışık, başkasıyla evlense olmuyor, çocukları sefil olacak vesaire. Ve tekrar girişimde bulunuyor, eşiyle barışıyor. Araya da bu pandemi süreci girince eşi de söz veriyor, işte düzgün bir hayat yaşayacak, gece hayatı olmayacak, kadınlarla laubali olmayacak. Karşılığında da karısı hep evinde oturacak gibi bir karşılıklı bir anlaşma yoluna giriyorlar ama girdiklerine gireceklerine bir anlamda karma karışık pişman oluyor. Çünkü bu sefer de eşinin cinsel hayatı bitiyor. Gerekçesi de şu: hava soğuk, cinsellik yaşarsak ben dışarı çıkacağım, banyo alırsam üşütürüm. Zaten sen çok istiyorsun, bunlar gereksiz. Bütün Türk erkekleri böyle, bu şekilde gibi abuk subuk, asla kimsenin <laughs> inanmayacağı gerçeklerden çok uzak gerekçelerle öyle yataktan kaçıyor ki kadın fazla ısrar ederse odadan kaçıyor, evden kaçıyor. Evin içinde bir kovalamacı oynanıyor.
Ve ev arkadaşı olarak yaşıyorlar. Ve şu anda da karma karışık bana diyor ki ben ne yapayım, böyle devam ederse bu evliliğe devam edeyim mi? Cinsellik, cinsel hayat evliliğin olmazsa olmazlarındandır, istisnaları var. Sağlık problemi, cenaze ve andropozla birlikte ve yaş dönemleriyle birlikte kadının da bazen menopozu olabilir. Bazı dönemler, yani bazı değişimlerin, bedensel değişimlerin, ruhsal değişimlerin bazı dönemselleriyle birlikte bazı dönemler, bazı durumlar haricinde cinsellik karı kocanın birbirine karşı görevidir, görevidir, görevidir. Ve bunun kadın az isteyecek, erkek çok isteyecek, kadın çok isteyecek, kadın az isteyecek diye bir kuralı da yoktur. Herkes kendi ihtiyacını kendi belirler, kadın veya erkek. Ve bu ihtiyacın karşılanması da karşılıklı olarak uyumla, konuşarak, tartışılarak, ortak bir yolun bulunmasıyla çözülür. Ve erkekte veya kadında herhangi bir sağlık problemi varsa veya cinsellikten uzaklaşma isteği varsa, kadınsa kadın öncelikle bir kadın doğum doktoruna, erkekse önce bir üroloğa, bir fiziki muayeneden geçmeleri, olmadığı takdirde de bir cinsel terapi uzmanına başvurmaları şarttır. Yani bu iş karşı tarafı suçlayarak, karşı tarafı aşağılayarak, efendim hava soğuk diyerek çözülecek bir problem değildir ama problemdir. Burada kişi kendisi karar verecek. Ben bu evliliğe devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Yani cinsel hayatımız olmadan da ben bu erkekle yaşama isteğim şu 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 sebeplerle var. Teraziye koyacak, kefeye koyacak. Yani bizi tek bağlayan cinsellik mi? Başka şeyler de var mı? Eğer tek bağlayan cinsellikse, cinsellik yüzünden duruyorsa, başka hiçbir şey de bulamıyorsa bu evlilikte, temel durma nedeni ortadan kalkmışsa o zaman vereceği karar başka. Ama cinselliğimiz olmasa da bulduğum başka olumlu yanlar var. Seviyorum, şu var, bu var vesaire deyip hayır ben yoluma devam edebilirim de diyebilirsin. Burada teraziyi çok doğru koyacaksın karma karışık ve diyeceksin ki benim için olmazsa olmaz mıdır? Öncelikli olarak eşimi bir üroloğa göndermek için, yollamak için, cinsel terapi uzmanına başvurmak için bence bütün araçları dene. Öncelikli olarak eşine bir anlamda farkında olmadığı belki de bir rahatsızlığı var. Bu rahatsızlığı nedeniyle yardımcı ol. Kararını ondan sonra ver diye öneririm. Çünkü her evlilik cinsellik yok diye bitmez. Bazı evliliklerde cinsellik yok diye bitebilir. Burada kişi kendisi karar verecektir. Bu evlilikte ne buluyorum? Neler bana yeterli? Bu yeterli olanlarla ben yoluma devam edebilir miyim diye sen karar vereceksin. Bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.